Arkadaşlar merhaba, Pınar ben, nasılsınız? Valla siz iyi misiniz bilmiyorum ama ben çok iyi değilim. Birazcık rahatsızım, hastayım, grip olmuşum. Sürekli burnumu çekiyorum, sürekli bir şeyler içip tüketmeye çalışıyorum. <laughs> Ama şu an kendim tükenmiş durumdayım. Bakmayın böyle sesimin iyi geldiğine, yani iyi gelsin istiyorum. Size kötü bir enerji vermek istemiyorum. O yüzden siz yokken kartları karıştırdım. Gönül rahatlığıyla alıp kabul edebilirsiniz. Zaten beni takip eden arkadaşlarım biliyordur nasıl açılımlar yaptığımı. Açılımlarım biliyorsunuz ki kolektif için, bütünün hayrına. Yeni gelen arkadaşlarım, hoş geldiniz bu arada. Beni takip ettiğiniz için, yorum ve beğeni yaptığınız için çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bugünkü açılımımızın konusu: aklımdaki kişi barışmak istiyor mu? Neden uzakta kalıyor? Yani neden benden uzak? Nedeni ne? Bunu sorgulayacağız. Yani ben kartları karıştırdım, yerleştirdim. Sadece size dilek kartı hakkı veriyorum ve en sonda eril dişil kartlarımızla beraber konuşturacağız. Şimdi arkadaşlar uyumlanın siz. Bu bir kolektif açılımdır. Özel açılım değildir biliyorsunuz ki. Benden özel danışmanlık almak isterseniz de açıklamalar kısmında iletişim numaram, Instagram adresim ve e-mail adresim mevcut. Şimdi hadi 7'ye kadar sayıyorum. 7 uğurlu rakamım. Zaten şanslı bir insanımdır çok şükür. O yüzden size de uğurlu gelsin bugün. Çok istediğiniz bir şeyi aklınızdan geçirin. Hadi bakalım. 7'ye kadar sayacağım. Tamamdır. Seçiyorum. Bunu en son açacağız birlikte. Bakalım ne olacakmış. Güncel enerjiniz burada. Onu da söyleyeceğim. Şimdi başlıyorum. Hadi bakalım bütünün hayrına olsun. Umarım bugün duymak istediğimiz her şeyi duyarız. Başlıyorum. Ah çok güzel. Ay çok iyi ya. Allah'ım harika. Aklınızdaki kişi barışmak istiyor mu? Yani barışmak istiyor ne demek? Yeni bir başlangıç, tekrardan yan yana gelme, duygular zaten şelale okup akmış şu anda. Ayın 28'i itibariyle, yani bu ayın 28'i itibariyle size karşı net olduğunu, ne istediğini, artık sizinle birlikte olmak istediğini anlamaya başlamış. Yani şu 3 günlük, 4 günlük süreçte bu kişinin aklı başına yavaş yavaş gelmeye başlamış. Şimdi başlıyoruz. Gündeminde ne var biliyor musunuz? Şu anda size yaptığı hayal kırıklığı, sizi ortada bırakmış, sizin için savaşmamış, korkup kaçmış olabilir. Ama şu an uçurumun kenarında sizsiz olmayacağını anlamış bu kişi. Çünkü sizin duygularınız o kadar masummuş ki Bir anda ortada bırakılmış olabilirsiniz. Bir anda ortada hiçbir problem yokken sıkılıyorum ya da zamana ihtiyacım var. Bir süre ayrı kalalım. Böyle saçma sapan bahanelerle sizi ortada bırakmış olma ihtimali çok yüksek. Belki de özgür kalmak istiyorum. Benim üstüme çok geliyorsun. Çok büyük beklentilerim var. Önümü göremiyorum vesaire diye sizi yarı yolda bırakmış gitmiş olma ihtimali yüksek. Ama o kadar yalnız kalmış ki, yani tek olmuş, bir boşluk, böyle kopukluk hissi yaratmış. Bu kişi şu anda kendini insanların hepsinden soyutlamış olabilir. Yani şu an yalnız, tek istediği dörtlü bir zaman dilimi, yani 4 hafta, 4 ay, ayın 4'ü, 24'ü, bu tarihler arasında sizinle yaşadığı o güzel anlara geri dönebilmek. Şu anda tek istediği sizinle yan yana gelmek. Bu ortada kısmındaki buradaki blokajı, gerçek düşünceleri hepsi burada ortaya çıkacak. Şimdi açıyorum. Bakalım. Diyor ki ben diyor güya aklı selim davrandım. Hani ben kendimce, bu arada boğa, başak, oğlak, aslan ve yay burada. Aklı sıra bu eril ya da dişil egolu. Diyor ki ben diyor aklı başında, yani bilge davranıp olgun davranıp senden uzaklaştım diyor. Yani hani kendimce bir karara vardım ama diyor şu anda diyor ikiye bölündüğümü fark ettim. Yani ne normal hayatımda mutluyum, normal iş rutininde, ne de özel hayatında mutlu. Yani bu kişi şu anda parçalanıyor. Sizinle ilgili gerçek düşüncelerinde, gelecekle ilgili korkuları olduğu için size sormadan ya da sizin fikrinizi almadan, sizin duygularınızı hiçe sayarak sizinle ilgili çok ciddi bir karar vermiş. Bunu uygulamış, evet. O an çok mantıklı olduğunu düşünmüş ama şu anda bu kararın çok doğru olduğunu düşünmüyor. Bunu düşünmemesine rağmen de hala ego ve kibir çalıştırıyor çünkü haksız çıkmaya tahammülü yok. Yani bu durum 40 gün önce, yani dörtlü bir zaman diliminde 4 ay önce, 4 hafta önce yaşanmış olma ihtimali çok ama çok yüksek. Şu anda da kendini üstün görüyor. Yani kibir ve büyüklenme ya çıkıyor, yani ben ne yapayım? Yani gurur çalıştırıyor olabilir çünkü şöyle bir şey var. Hani bazı insanlar vardır ya, burnu düşse yer almaz. Çok seviyordur göstermez. Barışmak istiyordur adım atmaz, karşıdan bekler. Bu da hala öyle. Yani neyin kibri neyin gururu. Zaten haksızsın. Bir özür dilemek hayatınızda bu kadar zor mu arkadaşlar ya?
Bir özür dilemek, sen haklısın, seni seviyorum demek. Yani bu kelimelerin, cümlelerin iyileştiremeyeceği bir şey yok. İnsanlara kendinizi açmazsanız ya da yaşadığınız şeye saygı göstermezseniz nasıl bilgi olacaksınız, nasıl olgunlaşacaksınız ki? Diyor ki politik davrandım, duygularımı hiçe saydım, kendimle ilgili matematiksel hesaplar yaptım, mantıklı hareket ettim, stratejik bir yol izledim, emin adımlar attım ama diyor. Yani onun sonucunda seni beklemeye aldım, bu süreci yavaşlattım, ne istediğimi bilmiyordum, sağlıklı karar veremedim, sağlıklı düşünemedim diyor. Ama diyor ki çok üzüldüm, acı çekiyorum diyor. Bu durumu ben istemedim. Yani bu kadar sensiz mutsuz olabileceğimi düşünmedim diyor. Hani senin yokluğunda bu kadar yalnız kalıp sana ne kadar düşkün olduğumun daha yeni farkına vardım diyor. Arkadaşlar onlu bir zaman diliminde 10 gün içerisinde, 10 saat içerisinde ayın 10'u, 20'si, 30'u bu tarihler arasında size bir adım atma olasılığı çok yüksek. Şu anda çok mutsuz zaten. Balık, akrep de burada bu arada. Yani inanılmaz bir mutsuzluk çalıştırıyor sizinle alakalı bu kişi. Diyor ki seninle öyle güzel bir kutsal yolculuğa çıktım ki bunun sonucunda pişmanım, sen haklıydın diyor. Yani beni dinleyen taraf ona karşısına alıp konuştuğunda, bu arada ben bu ilişkide kesinlikle üçüncü kişiler tarafından etkilenen bir karakter görmedim. O yüzden herkese uyumlanmayabilir bu açılım. Bu kişinin özgüven problemi var, gelecek kaygısı var. O yüzden bu kişi sağlıklı ilişkiler kuramayan bir kişi. Çünkü geçmişten gelen bir karmik enerjisi var. Yani aile karmasında sıkıntılar olabilir, sevgisiz büyümüş olabilir ya da hayatı boyunca hep tek başına bir şeyler üstlenmiş olabilir. Bu karakter çok yorgun. O yüzden diyor ki eski hayatımızı geride bırakalım, yeni bir düzen, yeni bir hayat kuralım ve yeni bir başlangıç yapalım diye size adım atacak bu kişi. Bakalım sonra ne diyor? Son artık net olarak diyor ki çok sinirli ama bir şey söyleyeyim mi? Yani nasıl denir ki? Bu kişi yine sizi yarı yolda bırakabilir. Yani buna istediğini vermezseniz, o sizden beslenmezse, böyle kötü bir tabir kullanacağım ama kan emici vampirler var ya, hani hayatımızdan çalarlar, enerjimizden çalarlar, bizim gülümsememizden çalarlar. Çünkü ona öyle güzel enerji veriyoruzdur ki bizden beslenirler, bizi demotive ederler, o bizim güzel enerjimizi çekerler ve o enerji atıyorum onları 20 gün, bir ay götürür. Bu kişide böyle bir kan emicilik var. Yani Bu süreçte bir de size o kadar kızgın ki bakacağım şimdi neden kızgın olduğuna. Aşırı öfkeli yani. Şu an öfke çalıştırıyor. Kendiyle ilgili bir iyileşme dönemine girmiş. Yani sizinle alakalı bir netliğe varmış ama yine korku çalıştırıyor. Yani gelecek kaygısı olan bir kişi korkularıyla yüzleşmediği sürece, onları kabul etmediği sürece bu ilişki ya da fark etmiyor, hayatındaki problem çözüme kesinlikle ulaşmayacak, ulaşmaz da. Çünkü korkularımız bizim her zaman başımıza gelir. Bilinçaltımız bundan çok etkilenir. Neyi yapmayacağım? Hayır desek de biz onu yaparız. O yüzden baskı kurmamanız lazım. Burada gerçek bir aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular var. Yani bu ilişkide bu kişi, siz birbirinizde önünüzü göremiyor olabilirsiniz ama benim gördüğüm iki tarafta da bir güvensizlik var. Çünkü bu kişi de gelgit enerjisi çok fazla olduğu için hani ne istediğini bilmiyor, gelir seviyorum der. İstediğini alamazsa ya da istediğini duyamazsa sonra tekrardan arkasını dönüp gidebilir. Yani sürekli pohpohlanmaya, onaylanmaya ihtiyacı var. Çünkü çok baskın bir karakter. Üçlü bir zaman diliminde, iki tane çekmişim, şimdi gördüm. Yapışmış kartlar. Arkadaşlar, olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Kader çarkı sizin için dönüyor. Bakın üçlü bir zaman diliminde 3 hafta, 3 gün, 3 saat, ayın 13'ü, 23'ü ve 30'u bu tarihler arasında bir kutlama, size çok güzel bir haber ilişkinizle alakalı ya da bu kişiden o beklediğiniz somut adımla alakalı bir haber, bir iletişim söz konusu. Yani netleşiyor ve size kesinlikle adım atıyor. Uzak kalmasının sebebi de kendi özdeğer düşüklüğü, kendi kararsızlığı. Şimdi beni dinleyen taraf ne durumda, ne hissediyor ona bir bakacağız şimdi. Beni dinleyen taraf nasıl hissediyorsunuz bakalım. Beni dinleyen taraf artık maddi manevi hayatına adapte olmuş. Tutkularından beslenmiyor artık. Yani artık mantıklı karar veriyor. Yani duygularıyla hareket etmiyor, fevri değil ve artık beni dinleyen taraf da karşıdan bir adım bekliyor. Diyor ki ben asla diyor adım atmayacağım. Artık adalet yerini bulsun. Verdiğim şeylerin, yani aslında bazı şeyler beklentisiz olur ama beni dinleyen taraf şu anda bir beklenti içerisinde. Sanki bu zamana kadar verdiği emeklerin karşılığını istiyor. Yani ben diyor fazlasını istemiyorum. Ne verdiysem onu istiyorum. Ne kadar sevdiysem o kadar sevilmek istiyorum diyor. Ve Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Yani onunla yani siz bu kişiyle bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Belki çok kızgınsınız, belki öfke çalıştırıyorsunuz, belki değeriniz, kıymetiniz bilinmedi. Evet, bu ilişkide haklısınız, siz haklısınız. Bu kişi gerçekten ciddi anlamda size hak ettiğiniz değeri vermemiş, sunmamış ama bakın biz istemediğimiz sürece kimse bize bu durumu yaşatamaz. Yani biraz hatalarınızı kabul edin lütfen. Mesela ben bir şeye hayır diyorum, lütfen bunu yapmayın rica ediyorum. Eğer diyorum bunu yaparsanız sonucu bu şekilde olacak diyorum. O kişi karakterinden ödün vermiyor ve o durumu gerçekleştiriyor ve yapıyor. Sonucunda ne oluyor? Ben söylemiştim, birbirinizi dinlemezseniz, birbirinizin sözlerine kulak vermezseniz problemler her zaman çözümlenemez. Yani lütfen biraz sabır ve tevekkül içinde kalın. Beni dinleyen taraf sevginin, aşkının, verdiğin emeklerin karşılığını alacaksın ama benden tavsiye, birine bir şeyler yaparken kendi mutluluğunuz için yapın. Yani karşı tarafın nasıl diyeyim, onun mutlu olacağı şeyleri değil de kendi mutluluğunuz. Yani beklenti, sıfır beklenti, sonsuz mutluluk. Yani evlenmek istemeden bir ilişkiye başlarsınız, evlenirsiniz, çok evlenmeyi istersiniz. O kişiyle evlenemezsiniz. 3 ay sonra karşınıza öyle biri çıkar ki zaten o çıkan kişi size onu getireceği için o üzüntüleri, kederleri yaşatıyordur. Lütfen biraz inançlı olun, sabırda ve tevekkülde kalın. Hadi bakalım. Beni dinleyen taraf, ilahi adalet senin için artık dönüyor. Yani kader çarkı dönmüş. Şu anda bu süreçte, bundan sonraki dönemde senin zamanın, senin devrin başlıyor. O yüzden biraz sabırlı ol. Şimdi eril dişil konuşturma kartlarını konuşturacağım demiştim. Onları da konuşturayım. En son dilek kartlarınızı açacağım. Şu an karşında olsa dişil ne söylemek ister? Hadi bakalım. Dişil. Dişil diyor ki benden ayrı kaldığında benim için ağladığını ve acı çektiğini biliyorum diyor. Sana kırgınım ama bil ki insan yalnızca sevdiğine kırılır diyor. Ben seni hiçbir şey için zorlamadım. Böyle düşünmekten vazgeç artık lütfen. Yani diyor ki karşılıklı yaşandı ne yaşandıysa ben diyor gelecek beklentisi içerisine girmedim aslında. Sana çok değer verdiğim için sen böyle bir duruma kendini soktun. Aslında ben seni yaşamak istiyorum diyor dişi. Eril diyor ki şu an karşınızda olsa aramızdaki iletişim engellerini kaldırıp sana mesaj yazacağım ya da seni arayacağım. <laughs> Zaten arayacağını biliyoruz. Ben tüm kalbimle sadece senin elini tutup tüm hayatımı seninle paylaşmaya hazırım. Peki ya sen? Çünkü sizden korkuyor, çok emin değil. Çünkü çok üzmüş, haklısınız.
Sana yaşattığım tüm kötü anları unutup benimle yeniden olur musun diyor. Yani artık net arkadaşlar, bakın sizden özür dileyecek. Yani ilk başta öfke çalıştırabilir, kızgın olabilir. Çünkü siz de çok dik bir karakter olduğunuz için hani karşılıklı bir atışma olabilir. Ama o süreçte lütfen siz sakin olun. Çünkü sakinlikle, yani tartışmanın bile bir adabı var, yani seviyesi var. Lütfen siz kendi saygınızı yitirmeden her şeyi bu kişiyle apaçık konuşun. Benim size tavsiyem. Şimdi dileğinizin cevabını okuyorum. Diyor ki şimdi ve şu anda gerekli adımları atmak, harekete geçmek, eylemde bulunmak ve gereken çabayı göstermek için doğru bir zaman. Yani o size adım attığında bu durumla alakalı ne düşünüyorsanız bu kişiye bunu iletin, dile getirin. Yani bu kişi çünkü baskın bir karakter. Yani onun mutluluğu için kendinizden, karakterinizden, isteklerinizden, hayallerinizden kesinlikle vazgeçmeyin. Ah, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Mazur görün, bugün birazcık böyle sakindim, zor anlatabildim ama uzakta kalmak istemedim. Çünkü ben çok mutlu oluyorum. Hani böyle dinlediğiniz zaman, uyumlandığınız zaman. Çünkü benim amacım insanlara yardımcı olmak. Yani bir nebze yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Lütfen siz de sabırda, tevekkülde kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Olumluları alın, olumsuzları da evrene bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.